Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere evdeki malzemelerle beş dakikada saray sarması tarifini paylaşıyorum. Hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli bir tatlı. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremize bir litre sütümüzü alıyoruz. Üzerine bir su bardağı un ekliyorum. Ardından bir yemek kaşığı un daha ekliyorum. Bir su bardağı da toz şeker ekliyorum arkadaşlar. Malzemelerimizi biraz karıştırıp muhallebimizi ocağımıza alacağız. Muhallebimiz kaynayıp göz göz olana kadar karıştıracağız. Bir yandan da fırın tepsimizin üzerine bir su bardağı çekilmiş Hindistan cevizi serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde. Muhallebimiz kaynayıp göz göz olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar margarin ekledim. Bir paket de vanilya ekliyorum. Yağımız eriyene kadar tekrar karıştırıyorum. Kaynayan muhallebimizi ocaktan alıp fırın tepsimizin üzerine ekleyeceğiz. Eşit bir şekilde döküyorum. Ardından üzerini düzeltip en az iki saat buzdolabında dinlendireceğiz. Oda ısısında ilk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabında dinlendireceğiz. Muhallebimiz dolapta soğarken bir yandan da krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik süt ekledim. Üzerine bir paket şanti ekledim. Koyulaşıncaya kadar çırpıyorum mikserle.
Gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı. Soğuyan muhallebimizin üzerine krem şantimizi döküyoruz. Nazik bir şekilde her yerine gelecek şekilde düzeltiyorum üzerini. Üzerini düzelttim arkadaşlar. Ardından dilimliyorum. on iki eşit parçaya böleceğim. Dilerseniz bu aşamada bir saat daha dinlendirebilirsiniz. Daha rahat sarmak için. Ben direkt dilimlere ayırıp sarmaya başlıyorum. Zaten çok rahatlıkla sarılabiliyor hiç çatlamadan. Dilerseniz içerisine ceviz veya fındık da ekleyebilirsiniz. Sardığım tatlımı servis edeceğim tabağıma alıyorum. Gayet rahat sarılıyor arkadaşlar. Bütün tatlımızı aynı şekilde saracağız.
Ben üzerini fıstık ezmesiyle süsleyeceğim. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.